Değerli basın emekçileri, değerli Diyarbakır halkı, bugün burada yapacağımız basın açıklamasının ne yazık ki gerekçesi dün şehrimizde, Kayapınar ilçemizde yaşanan çok elim bir yangın faciası. Bu sebeple Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, Kayapınar Belediyesi ve DEM Parti İl Eş Başkanlarımız ve yönetimleriyle bir araya gelerek değerli halkımızla, basınla bu bilgilendirici metni paylaşmak istedik. Öncelikle bizi derinden etkileyen ve dört canımızı kaybettiğimiz bu yangın faciasında kederli aileye başsağlığı dileklerimizi sunuyoruz. Aynı zamanda yaralı olarak hastanelere yatırılan yurttaşlarımıza da acil şifalar diliyoruz. Hepimizin başı sağ olsun. Değerli basın emekçileri, sıfır beş sıfır altı iki bin yirmi beş tarihinde Kayapınar ilçemizde bulunan Aras Rojava sitesinde çıkan yangın için basın metnini sizlerle paylaşıyoruz. İhbar dün yani sıfır beş sıfır altı iki bin yirmi beş tarihinde saat on sekiz sıfır sekizde yüz on iki kamu-, komuta merkezine düşmüş olup akabinde saat on sekiz on birde yüz on iki komuta merkezi tarafından Büyükşehir Belediyesi itfaiye birimlerine bildirilmiştir. Ekiplerimiz ihbarı aldıktan bir dakika sonra on sekiz on ikide olay yerine doğru hareket etmiş olup saat on sekiz on yedide olay yerine varmıştır. Üçü merdivenli, altı adet arazöz araç ve kırk dört itfaiye eri ile müdahaleye başlanmıştır. Duman tahliyesinin binanın yapım tekniğinden kaynaklı ne yazık ki yetersiz olması, bina içerisinde biriken zehirli gazların ne yazık ki çok yoğun olması nedeniyle bina tahliyesinin dıştan yapılması gerektiği konusunda ikazlarda bulunulmuş, mahsur kalan vatandaşlar için balkonlara yönlendirmeler başlamıştır. Yönlendirilen vatandaşlarımızın balkonlardan merdivenli itfaiye araçlarıyla tahliyeleri gerçekleştirmiştir. Eş zamanlı olarak yine apartman içerisinde bulunan merdivenler ve kat koridorları da kontrol edilerek panik halinde merdivenlerde mahsur kalan yirmi bir vatandaşımız bina sakini tespit edilmiştir. Onların temiz hava solunum cihazları vasıtasıyla binadan tahliyeleri sağlanmıştır. Ne yazık ki maalesef bütün çabalara rağmen bu yirmi bir kurtarılan vatandaşımızın dört vatandaşı kaybetmiş bulunmaktayız. Gelen ilk ihbar E, ihbar mesken yangını olarak ihbar gelmiştir arkadaşlar. Mesken yangını olarak yüz on iki komuta merkezine bildirilmiş olan yangın ihbarı olay yerine intikal edildiği anda yangının mesken yangını değil, ne yazık ki elektrik şaft boşluğundan kaynaklı komple on üç katlı binanın hepsinde, her katında bina yangını olduğu görülmüştür. Bu bir daire veyahut konut yangını değil, komple bir bina yangınıdır. Aynı zamanda bir takım eksiklikleri şu an için tespit etmiş olup bunu, bunu da kamuoyuyla paylaşmak isteriz. Binanın zemin katından başlayarak son katına kadar hem ara koridorlarda hem de yangın merdivenlerinde herhangi bir havalandırma boşluğu ve pencerenin bulunmaması duman ısı tahliyesini ne yazık ki engellemiştir. Yangın merdiveni kapılarının otomatik kapanma sisteminin olmayışı, çatı katında havalandırma boşluğu bulunmayışı, yangının çıkış sebebi olan elektrik şaft boşluğunda elektrik kablolarının yığın halinde üst üste bırakılarak çatıya kadar çekildiği gözlemlenmiştir. Yine elektrik şaft boşluğunun her katta tamamen açık olması gerekirken, mevzuata göre açık olması gereken e, boşluk beton ile kısmen kapatılmıştır. Her katta beton ile kapatma mevcuttur. Köşelerden kırılarak kablolar çekilmiştir değerli basın emekçileri. Kabloların yanmaz halojen free kablolar olması gerekirken yanıcı özellikte P V C kablolar kullanıldığı ve bu kabloların elektrik taşıma kapasitesi olarak yetersiz kaldığı gözlemlenmiştir. Elektrik şaft boşluğunun dış kapaklarının aynı şekilde rahat alevlenebilen ve çok miktarda zehirli gaz çıkaran P V C malzemeden olduğu yine tespit edilmiş bulunmakta. Ne yazık ki elektrik şaft boşluğunun depo olarak kullanılıp çeşitli eşyaların bırakıldığı piknik tüpü, ütü masası ve bebek arabalarının bulunduğu tespit edilmiştir. Elektrik şaft boşluğunun çatı katının üzerine çıkarılmayıp çatı zemininde biriktirildiği tespitlerin arasındadır. Daha detaylı pek çok tespit mevcuttur değerli arkadaşlar. Bu tespitlerimin hepsi, tespitlerimizin hepsini ve detaylı itfaiye raporumuzu kamuoyuyla ileriki günlerde paylaşacağız. Bugünden itibaren, bu sabahtan itibaren olayla ilgili idaremizce soruşturma başlatılmıştır. Bu olaya dair sorumluluğu bulunan müteahhit Belediyeler, belediye personeli, ruhsat veren belediye, iskan ruhsatı veren belediye, yine Büyükşehir Belediye'mizin itfaiye birimiyle ilgili soruşturma başlatılmıştır. Bu soruşturmanın şeffaf bir biçimde yürütüleceğinin buradan hep birlikte sözünü veriyoruz. Yine bu soruşturmayı detaylıca inceleyeceğimizin, detaylarıyla şeffaf bir şekilde sonuçlandıracağımızın da buradan sözünü veriyoruz. Değerli arkadaşlar, dün itibariyle valiliğin açıkladığı bilgilere göre savcılık da bu olayla ilgili detaylı bir inceleme başlatmış olup bu konuyla ilgili hem binanın yapılışından şimdiye kadar hem bina mevzuatına dair bütün gerekli tedbirlerle alakalı detaylı bir soruşturma başlatılmış ve savcılık soruşturması için itfaiye birimlerimiz dün yazılı ve sözlü ifade vermişlerdir. Değerli arkadaşlar, değerli Amed halkı, böylesi bir günde, bir arefe gününde, bir kurban bayramı arefesinde yaşadığımız olduğumuz bu acının tarifi yok. Yaşadığımız, yaşamış olduğumuz bu acının gerçekten tarifi bizim açımızdan yok. Bütün sorumlular, sorumluluklar ortaya çıkana kadar ve bir daha asla böyle bir şey yaşanmayana kadar biz çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Diyarbakır halkına bu konunun şeffafça aydınlatılması için sözümüzü veriyoruz. Kederli aileye, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Yitirdiğimiz canların önünde saygıyla eğiliyoruz. Bütün yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz. Hepinize teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. yirmi bir tane vatandaşımız e, e, aralardan, binalardan ve koridorlardan kurtarıldı. Ne yazık ki dördünü kurtaramadık. Yani bu yirmi bir vatandaşı e, itfaiye erlerimiz e, solunum cihazlarıyla, oksijen tüpleriyle kurtardı, kurtarabildi. Ama dört vatandaşımızı ne yazık ki soludukları zehirli gaz sebebiyle kaybettik. Teşekkür ederiz arkadaşlar.